Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizinle benim skin, yani Minecraft'ta karakter yapma uygulamama bakacağız. Oradan bir şeyler, karakterler yapacağız. Neyse ben arkadaşlar, eğer bu video beğenilirse yorumlara bir sonraki videoda hangi neleri yapmamı istersiniz yazın. Arkadaşlar, şimdi ben ilk olarak bazı videolardaki olan lanetli Steve yapacağım. Şimdi videoyu durduruyorum ve bittiğinde size göstereceğim. Nasıl kullanıldığını da göstereyim bu arada. Bakın. Buradan bir renk seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan çizim yerine gelip şöyle yapıyorsunuz işte. Teker teker de yapabilirsiniz. Direkt de yapabilirsiniz. Neyse, ben bitirip geleyim. Arkadaşlar, yaptım. Şimdi ikinci çizime Null'a geçiyoruz. Null da bitti arkadaşlar. Şimdi Herobrine. Bunu da bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıramız Entity 014976, yani benim kendi oluşturduğum efsanede. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, benim hatırladığım böyle bir şey. Çünkü o videoyu çok uzun uzun zaman önce çekmiştim. Şimdi diğer bir karaktere geçiyoruz. Arkadaşlar, bu karakterde X Brian'ı çizmeye çalışacağım. Büyük ihtimal olmayacak. Arkadaşlar, bunu da benzetemedim. Neyse, bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.